Vatandaşın tepkisi arkadaşlar. beş yaşında bir çocuğa tecavüz edildiği için mahalle halkı Suriyeli istemiyoruz mahallemizde artık diyorlar. Ülkemizde, mahallemizde hiçbir mülteciyi, Suriyeli'yi kabul etmiyoruz diyorlar. Bunların zihniyetleri pis. Bunların zihniyetleri rezalet dolu diyorlar. Evet. Şu an şu an mahall, mahallede de Suriyelilere ait bir dükkana vatandaşın tepkisi.
Kayseri'de Suriyeli bir mültecinin altı yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddiası ortalığı karıştırdı. Mahalleli sokaklara döküldü, Suriyelilere ait ev ve iş yerlerine saldırdı.
Yazıklar olsun size Türk askeri. Bir Suriyeli piçi koruduğunuz için. Yazıklar olsun.
Olayların büyümesinden endişe edilirken Kayseri Valisi Gökmen Çiçek Suriyeli şahsın tutuklandığını bildirdi.
Suriyelilere ait arabaları deviriyorlar. Dükkanlar yakılıyor. Şu an Suriyelilere ait bir berber dükkanı yanıyor.
Sosyal medyadaysa sığınmacıların ülkeden gönderilmesine yönelik çok sayıda ileti paylaşıldı.
Yazıklar olsun! Yazıklar olsun!
Suriyelilerin şu an Suriyelilerin dükkanları, evleri, mahalle halkı kayıttayım amca.
Beş yaşındaki bir çocuğu Suriyeliler tuvalete tıkıyor, tecavüz ediyorlar. Bunları buraya getirenler utansın. Dayınları toplayanlar utansın. Ben değil, ben Türk.
Bunlar burada barındırmayacak. Bitti artık bunların işi. Bunlar bir, e, bizim namusumuz yerde yatmıyor. Bunları burada barındırmayacağız. Bundan sonra bitti. Yeter artık ya.
Çocuğu da tecavüzden yarın
Yeter artık. Bugün, bugün onun çocuğuysa yarın bizim çocuğumuz. Biz gözümüz arkada işe gidiyor. Ya gözümüz arkada işe gidiyor. Çoluğumuz çocuğumuzu parka gönderemiyoruz ya. Yeter artık bu ya. Devlet el atıyor. Kim el atıyorsa atsın artık.
Mahallede istemiyoruz, Suriyeli istemiyorsunuz, mülteci istemiyorsunuz.
Suriyeli değil, hiçbir yabancı istemiyoruz. Yabancı istemiyoruz biz. Bundan sonra da barındırmayacağız burada. Kim gelirse gelsin.
Anladım. Mahalle halkı mahallemde Suriyeli istemiyorum diyor. Ülkemde.
Ya da olacak. Olur.
Suriyelilere ait dükkanlar yakılıyor. Suriyelilere ait ne kadar Eskişehir bağlarında dükkan varsa şu an pencereleri kırılıp yakılıyor.
Var olun gençler, var olun!
Vatandaşın tepkisi arkadaşlar. beş yaşında bir çocuğa tecavüz edildiği için mahalle halkı Suriyeli istemiyoruz mahallemizde artık diyorlar. Ülkemizde, mahallemizde hiçbir mülteciyi, Suriyeliyi kabul etmiyoruz diyorlar. Bunun